Amerikan medyası onların ölümünü hiç görmedi bile neredeyse. Amerika'da 3 Müslüman genç öğrenci öldürüldüler. Dün sizlerle paylaştık. Bugün de paylaşmaya devam edeceğiz ki bir yandan da tahmin ediyorum ki şu dakikalarda zaten defnediliyorlar. Onlardan biri Deah Barakat'ın hemen katledilmeden hemen önce verdiği bir mesaj da var. Türkiye'ye gelmek istediğini söylüyor o mesajında. Bakın nedenini nasıl açıklıyor ve aynı zamanda öldürülmeleri, katledilmeleriyle ilgili tepkiler de haberimizde.
23 yaşındaki diş hekimliği öğrencisi Deah Barakat, 21 yaşındaki eşi Yusor Muhammed Abu Salha ve 19 yaşındaki baldızı Razan Muhammed 3 Müslüman genç Amerika Birleşik Devletleri'nde okullarının bahçesinde bir saldırgan tarafından öldürüldü. Daha birkaç hafta önce Türkiye'ye Suriyeli mültecilerin kaldığı kampa yardıma çağırmıştı arkadaşlarını.
My name is Deah Barakat. I'm a dental student at UNC, and I need your help. Have you ever felt helpless about the situation in Syria and felt like you can't do anything about it? Well, this is your opportunity to help. This summer, I'm embarking on a trip to Turkey with 10 dentists to help Syrian refugees.
Şimdi gözü yaşlı babası ölen oğlunun ardından adalet arıyor.
Mr. Hicks should appear on your calendar.
The biggest thing is asking for justice. You know, justice, if the justice is served, that's really all what we're asking for.
Barakat'ın kız kardeşi de okulda basın açıklaması yaptı gazetecilere. Konuşmakta güçlük çekti.
6 weeks ago, I cried tears of joy at my baby brother's wedding. Today we are crying tears of unimaginable pain over the execution-style murders of my brother Deah, his bride Yusor, and her younger sister and best friend Razan.
Ve onun da isteği bu suçun cezasız kalmamasıydı.
We ask that the authorities investigate these senseless and heinous murders as a hate crime.
Başbakan Ahmet Davutoğlu da bu nefret suçuyla ilgili dünyaya bir mesaj verdi.
Amerika'da da Avrupa'da da bütün yönetimler bu tür ırkçı tavırlara karşı ortak tavır sergileme şeyini, dirayetini gösterirler. Nasıl Paris'te ortak tavır sergilenmişse bütün bu ırkçılıklar karşısında da, bütün bu İslamofobi, İslam karşıtlığı karşısında da aynı ciddi tutumu ve ortak tavrı görmek bizim hakkımız.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan olaya Amerikan ve Batı medyasının sessiz kalması eleştirilmişti.
Dün de bu saatlerde Amerika Birleşik Devletleri'ne Ragıp Soylu'ya bağlanmış ve sormuştuk. Amerika'da onların ölümleriyle ilgili yaprak bile kıpırdamadı diye. Bizim yaptıklarımızdan sonra, yayınlardan sonra ve bugün cenazeyle birlikte herhangi bir haber oldu mu bu üç gencin ölümü? Ragıp'a bir kez daha soralım. Seni dinliyoruz Ragıp.
Evet, aslında bakılırsa dün sosyal medyadaki tepkilerin ardından Amerikan medyası bu konuyla ilgili manşetleri çıkaracak düzeyde haberler yaptı. Özellikle New York Times, Washington Post gibi ana akım medyanın önemli organlarında çeşitli haberler yer aldı. Tabii tartışmaların odağında ilk başta acaba bu bir nefret suçu mu sorgulaması vardı. Özellikle öldürülenler Müslüman olduğu için bunu öldüren kişinin terörist olduğuna dair bir ifade yer almıyordu. Daha sonradan polis araştırmasından söz konusu katliamın bir araç parkından dolayı kaynaklanan bir anlaşmazlık dolayısıyla gerçekleştiği öne sürüldü. Fakat aileden yapılan açıklamada bunun kesinlikle nefret suçu olduğuna dair bir kanı hakim. Diğer yandan bunun bir park meselesiyle ortaya çıkmasının ardından Amerikan basını hemen olayla ilgili sahip olduğu fikrini değiştirerek bunun basit bir olay olduğunu, bunun kesinlikle İslam'la alakası olmadığını, Müslümanlarla alakası olmadığını söyleyerek yayınlarına devam etti. Dolayısıyla şu anda bu olay burada tartışmalı da özellikle etkisini yitirmiş, biraz alt tabakada kalmış gözüküyor. Fakat özellikle sosyal medyada, Facebook ve Twitter'da çeşitli Amerikalıların iyi ki öldürdüler, Müslümanlar bunları hak ediyor, özellikle başörtüler bunları hak ediyor, zaten bizi öldürüyorlar, Müslümanlar ölümü hak ediyor şeklinde yüzlerce binlerce mesaj attığı görülüyor. Dolayısıyla burada her ne kadar olayın kendisi diyelim ki eğer bir nefret suçu olarak gerçekleşmemişse de özellikle Amerikalıların büyük bir kısmının bunu nefret suçu olarak gördüğü ve bunu desteklediği de bir anlam çıkıyor Salih.
Ragıp Soylu'ya teşekkür ediyoruz.